Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanında Bahar var.
Merhaba.
Bahar var. Yüzünü göstermek istemiyor şimdilik. Ve Kızma Birader oynayacağız. Hadi başlayalım.
Evet, başlayalım.
<laughs> İlk önce Bahar başlayacak.
Taş kağıt makas yapıp da öğrenebiliriz ama biz uzatmak istemedik.
Yok, hadi at, at. 6. Tam 6 mı oldu?
Yaşasın.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 çıktı arkadaşlar.
Sayıyoruz herhalde.
Şöyle gösterelim. Ben çekiyorum. 2.
<laughs> Şöyle.
Ben ne tarafa doğru gidiyorum? 1, 2. Evet. 5 ya, bu kızın şansı ne?
Küçük zar. Büyük zarlarda şansım dönmüyor.
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine oyuncu çıkarmadım.
Çıkartma.
Çek. 5, 4, 1, 2, 3, 4. Evet.
Arkadaşlar göstereyim.
2.
2. Çok şanssızım.
Hadi.
Baktım nere?
1, 2.
<laughs> Çocuğun şansını da döndü. Ben yenisini çıkarmayı düşündüm.
Tamam. 2, 1, 2.
3. Senden kaçırmaya çalışıyorum da yani. Ne yapıyorsun ya?
2. Arkadaşlar bu arada çok yüzümüz gözükmüyor. Üzgünüz.
Ben gözüktüm mü hiç acaba arkadaşlar?
2, 1, 2. Olsun. Bizim amacımız şu anda
Ben şuraya atıyorum. Tekrar gösteriyorum. 2. Benim oyuncum yamuk.
6.
Niye insan çıkarmıyor?
Çıkacağım. Çıkaracağım.
1. Bunu kaçırıyorum tabii ki.
5.
Ve 5 arkadaşlarım şöyle gösterelim.
1, 2, 3, 4, 5. Benim iki oyuncum var şu an dışarıda. Bahar'ın da iki oyuncusu var. Bu arada bir tane çıkık başladık. Yeniden söylüyorum. Yani söylemediysem.
Öyle yapıyorum.
6. Bunu oynayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Çok yaklaştı, kaçırmam gerekiyor. Ya arkadaşlar 1 çıkıyor.
1. <laughs>
Yaşasın. Yaşasın.
Hadi.
Atıyorum. Arkadaşlar size göstermeye de çalışıyorum.
5. Ben çekiyorum. 2.
<laughs>
1, 2.
İnşallah 6 çıkardı, kaçırırım. Arası. Bir daha çevireyim.
1. 1.
En azından bir farkım var yani arkadaşlar. İkisi yan yanalar.
3. 1, 2, 3.
Bir kısa boylu. 1. Yahu.
Ben çekiyorum.
İki tane olsaydı keşke 50.
4, 1, 2, 3, 4.
3. 1, 2, 3.
Hızlı yapalım biraz. 6. Yok, bunu oynatmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yemeğe geliyor beni. 6.
Bence yine oyuncu çıkar.
Kaçırırım. Ama kaçırsam da birini illaki yersin. Ama ben bunu kaçırırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Senin bölümündeyim. Sakın oyuncu çıkarma.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<gasps> Yok 7 zannettim. 6 kaçır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir dakika, yamuk olduğu için düştü.
3. 1, 2, 3.
Allah'ım kaçırmam gerekiyor.
Evet, 3.
6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1.
Allah'ım. Korkuyorum. 2. Hayır.
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Çok şükür. 3. Bir dakika. Ona göre 1, 2, 3. 1.
1.
Yaşasın.
Ben şu anda ben <laughs> Nereye gitti ya?
Zıplayana. Küçük oldu. Aldım.
2. Ben çekiyorum.
Ben ikisini aynı anda götürüyorum.
4. 1, 2, 3, 4.
Ben bu beni yiyecek diye aşırı korkuyorum şu an. 2, 1, 2.
5.
3, 4, 5. Şu an şundan şüpheleniyorum ama onu yakalayamam.
6.
Allah'ım yakalayamıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5.
Ye ye ye. Onu kaçırmam gerek.
3. 1, 2, 3.
Bunu oynatamıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar.
6.
Hile varsa söyleyin.
1.
Allah'ım çok şükür yiyemiyorsun.
Ha, yiyemiyor muyum?
Hayır.
Ha, o zaman 1.
Üstünde durduğun zaman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, tamam.
Çok şükür Allah'ım ben kurtuldum. 5. Yaşasın.
Şu an ben öndeyim, evet.
Hayır, ben öndeyim.
Ben öndeyim. Aa evet, sen öndesin.
İkisini birlikte şöyle sokabilirim.
Ama dur, ben bunu buradan geçirdim mi?
Geçirmedim.
Bunu.
Daha yeni başladı.
Bunu mu? Ama ben buradan geçirdim bunu.
Eyvah. Tam sok.
O zaman beni burada yapalım.
Şuraya sok aynen.
Oraya mı sokayım? Tamam. Ben öndeyim o zaman. Dedim ne oluyor? <laughs> Ben geçirdim oradan onu. Siz de görüyorsunuz az çok.
4. 1, 2, 3, 4. Yaşasın.
4, 1, 2, 3, 4. 5 çıktı.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Yaşasın.
1. 5. 3, 1, 2, 3. 5. Aa.
Yapamıyorum. Oynatamıyorum.
Kaldı. 5, 1, 2, 3, 4, 5.
6 kısacası.
1.
Arkadaşlar çıkarmaya çalışıyorum.
1. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 da mıydı?
6 be yaşasın.
4. Hadi, hadi.
Evet, kendi oyuncuma vurdum. Nedense. Aa, olmuyor. 2. Ben öndeyim.
5.
Hayır.
5 ya.
5. 1, 2, 3, 4, 5 yaşasın. 1. 3. Serra şanssız gündesin. <laughs> Tamam hadi şans veriyorum.
Ben bir kere daha. Ya. Aa, oldu.
6 çıkardı. Ama ben öndeyim şu an.
1. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben hep kazanmalıyım.
2, 1, 2. 3. Hızlanalım biraz. 3, 1, 2, 3.
1. Ben niye 1 çıkartıyorum?
5. 1, 2, 3, 4, 5.
6. 5, 6. Tamam arkadaşlar al. Arkadaşlar bu arada sonralarda belki gösteririm yüzümü.
Hadi.
Şu anlık biraz şeyim.
İstemiyor göz. Yüzünü göstermek.
Belki sonraki videolarda. <laughs> Çocuğun taşına ve kendi başıma taşıma olmadı.
Ben de mi sen de mi?
Sen de.
4, 1, 2, 3, 4.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Şansına 3.
3, 1, 2, 3.
Ben daha öndeyim biliyor musun? 5. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 1, 2, 3.
Ben çok şanslıyım. Bak burada ben kazanacağım. 2. Yok bunu oynatamıyorum.
3, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4.
3.
4. 1, 2, 3, 4.
Yani gidiyorum. Bence ben şanslıyım.
Sende. 4. Ekle.
Yanlış yere.
1, 2, 3, 4.
2, 2, 3 diyecektim. 2 çıktı.
2 mi 3 mü?
Arası bir daha at.
2. 2.
5.
5. Oynatamıyorum ki.
Ya. Niye sokmadın ki 5?
5 de sokamıyorum ki.
<laughs>
6 çıktı ya. Aa, 6 çıktı. <laughs>
6 çıktı ya diyor bir de.
Bir. Ama bekle. Ben sana bir şey bunu buraya kat çünkü diğerleri gelirse buradan geçiremezsin. Ya 1 ya da 4 çıkması gerekiyor buraya gelirlerse.
Hı?
Bak bence bunu buraya oynat.
Oynatamam.
Neden oynatabilirsin?
Buraya geldi.
Hayır, oynatabilirsin.
Tam bunu buraya oynuyorum.
1. 1.
5.
4. 1, 2, 3, 4.
Al.
6.
6 2 1 2
4.
6 2 3 4 5 6
Oley soktum. 6. Çok şükür önüme geliyor. 1 2 1 atlasın Allah'ım, 1 atlasın Allah'ım. Oley 4.
4 1 2 3 4. Oh, tamam. Oh.
1 gelirse ben bitiririm.
5 1 2 3 4 5
4. 1 2 3 4 giremiyorum.
<laughs>
Burada duruyormuş.
3 1 2 3. Arkadaşlar çok mutluyum.
Geliyorum.
3 1 2 3.
5 6 hayır. Ya bak Serra, sen bunu buraya oyna dedin. Ay oraya oyna dedim.
Oraya oyna, ama onu hayır şimdi yapamazsın, geri dönersin.
Ben buraya oynuyorum bunu.
Ama öyle yaparsan orada 4 çıkması lazım.
Niye?
3 çıkma şansı daha fazla.
Al.
1
Sana çıktı o.
Ha. 5 1 2 3 4 5. Benim ha bu.
Hı?
Sen neden benim yerime attın?
Ben atmadım, sana attım işte.
4 1 2 3 4.
3 çıktı.
Ha, çıktı.
5.
1.
Arkadaşlar bir bir ilerleyeceğim gibi geliyor. O sokacak. Buraya geliyor. Şaka yaptım.
Sen benim yerime attın ama neyse. Sanki öyle oldu. 1 2. Oo! Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Arkadaşlar tombalaya girelim.
Şöyle göstereyim.
Tombalaya.
<laughs> Arkadaşlar diğer videoda da inşallah tombala çekeriz. Bahar yüzünü gösteriyorum.
Evet. Hayır hayır hayır.
Tamam, göstermeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.